Başkanlık Sanat Danışmanımız Sayın Nilay Uymaz, Kültür İşleri Müdürümüz Sayın Nazan Karagözoğlu, Tarihsel Çevre ve Yapı Korumacıları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mimar Sayın Adnan Demir, Büyükçekmece Fotoğraf Derneği Başkanı Sayın Hürriyet Akın, karikatür sanatçımız Sayın Sami Caner, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, Büyükçekmece Belediyesi'nin ev sahipliğinde Tarihsel Çevre ve Yapı Korumacıları Derneği'nin düzenlemiş olduğu ve tarihsel mirasımıza duyduğumuz ortak sorumluluğun bir yansıması olarak bugün burada bir araya gelmemize vesile olan Mimari Miras ve Yaşam konulu fotoğraf sergisinin açılışına hepiniz hoş geldiniz. Bu özel sergi geçmişin izlerini taşıyan mimari yapılara ve onların insanların yaşamıyla kurmuş olduğu bağa dair güçlü bir anlatı sunuyor. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz ve konuşmalarını yapmak üzere ben mikrofonu Adnan Hocam'a bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Derneğimizin, kısaca dernekle ilgili bilgi vereyim. 1998 yılında kuruldu ve 26. yılı bu yıl. Her yıl yaptığımız bir yığın kültürel mirasın korunması ve kültürel mirasın tanıtımı ile ilgili aktivitelerden bir tanesi de ve bu dönemin sonuncusunu da burada uygun bulduk. Uygun bulmamızın birkaç sebebi var. Bunlardan bir tanesi bu belediyenin, yani övmek gibi olmasın, tüm övmeyi hak ediyorlar çünkü, kültür mirasına olan saygıları ve kültür mirasını korumadaki desteklerinden dolayı burayı tercih ettik. Aynı zamanda Mimar Sinan'ın bir eseri olmasını bıraktık. Bölgenin tamamı Mimar Sinan'la dolu olan bir bölge olduğu için daha önce Mimarlar Odası'nda yaptığımız bu sergiyi bu defa final olarak burada yapmayı uygun bulduk. Sayın Başkanım Nazan Karagözoğlu çok uygun bir şekilde bize destek oldu. İki gündür de buranın hazırlığını yapmamızda çok yardımcı oldular. Derneğimiz kültür mirasını korumayla ilgili mimarlar, restoratörler, sanat tarihçileri, arkeologlar, grafik tasarımcıları ve kültür mirasına saygılı ve korumaya hevesli bir yığın uzmandan oluşuyor. Temel amaç kültür mirasının korunmasında bilimsel nitelikli katkılarda bulunmak, kültürel amaçlı tanıtımlar yapmak, bu konuda insanları psikolojik olarak da eğitmek, usta çırak ilişkisini yeniden canlandırarak ustaların yeniden bu işleri yapmasını sağlayabilmek ve eksik olan kültürel mirasımızda eksik olan çalışmaları tamamlamak amacıyla kuruldu.
Ve bunun içinde her yıl konferanslar, seminerler, paneller, eğitim çalışmaları, kültür gezileri sürekli düzenliyor. Yani bir yıl içinde yaklaşık 12-13 tane konferans, bir tane çok kapsamlı ki bu yıl Türkiye'deki bütün resmi birimlerin hemen hemen hepsinin katıldığı Valilik, Kültür Müdürlüğü, Kültür Bakanlığı'na bağlı, ondan sonra belediyeler, İBB, Fatih Belediyesi gibi kurumların da direkt katıldığı seminerler oluyor. Akademisyen ağırlıklı tartışmalar oluyor burada da. Amacımıza ulaşmak için çok çaba sarf ediyoruz, çok da yol kat ettiğimize inanıyoruz. Bundan sonra da Büyükçekmece Belediyesi ile ortak birçok proje tasarımındayız. Bunlardan 3 tanesini sunduk Nazan Hanım'a. Elimizden geldiği kadar bu çalışmaları ortak yapmak da istiyoruz. Ayrıca sizin bölgenizde bulunan fotoğraf kulüpleriyle de hocamızla da yeni tanıştık. Onlarla da kültür mirasını korumada ortak çalışmalar yapacağımızdan eminim. Karşılıklı bir takım vaatlerimiz, sözlerimiz var ama bunları gerçeğe dönüştürmek istiyoruz. Bugün buradayız, bir hafta boyunca buradayız. Herkesi sevgiyle kucaklıyoruz deyip böyle bitireyim.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Biz Büyükçekmeceliler de sizleri ağırlamaktan çok mutluyuz. Sağ olun, var olun. Müdürüm buyurun lütfen.
Değerli sanatseverler, hepiniz Büyükçekmece'ye hoş geldiniz. Harika bir yerdeyiz. Evet, birçok yerde imzası var ama Mimar Sinan'ın imzası olduğu köprü burada ve kervanların geçtiği 500 yıllık bir yapının içinde olmak her zaman sizin gibi sanata ve tarihe önem veren sanatçılarla da birlikte olmaktan dolayı çok teşekkür ediyorum. Birçok dostumu tanıyorum ve sürekli danışmanlık alıyorum. Adnan Bey'den müzecilik hakkında, eski eserler hakkında birçok müzemiz var ama tarih bizim için çok önemli. Bu yılı özellikle Büyükçekmece Kültür Müdürlüğü olarak turizm yılı kendi içimizde seçtik ve gençlerimizi tarihi mekanlarımıza rehberlik adı altında tarihimizi öğretiyoruz. Tüm alanlarda işte sırf burası yok, çeşmelerimiz var, camilerimiz var. Biliyorsunuz 1950 yılında yapılan çakmak hatlarımız var, toruganlarımız. Öğrencilere ve bütün kültür elemanları hepsi birer rehberdir buradaki arkadaşlar. İlk önce tarihimizi bilecekler, çevremizi bilecekler. İnanç turizmimiz olsun, işte yemek tatlarımız olsun, içinde bulunduğumuz kültür park Tüm ülkemizi yansıtan coğrafyanın kültürüdür. Sayın Başkanım kadınlara ve çocuklara çok önem verir. Bugün bu programa katılacaklardı ama meclisimiz hala devam ediyor. Saygılarını ilettiler. Muhakkak bu sergi tarihinde gezdireceğiz başkan yardımcımızla birlikte. Emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Çok disiplinli bir çalışma olmuş. Kutluyorum hepinizi. Sağ olun, var olun.
Sergiyi gezelim anlatımlarıyla her eserin başı.